Ben de videosunu alayım bari. Toki'nin evleri hoşuma gitti çünkü.
Adam İzmir'den gelmiş buraya be. 35 plaka. 33 şey Mersin.
Aşağılar
Bunları hep aynı metrekare mi yapmışlar acaba?
yok, aynı değildir ya, standart değildir.
Ama birinde onu verip de öbürüne veremezsin.
Ona göre şartı vardır baba.
Ha?
Belki ödemesi vardır, farkı vardır. Belki evi büyük olana büyük veriyorlar.
Mesela adamın 5 katlı yeri var.
He?
5-6 katlı yeri var. Ona nasıl veriyor? Nasıl oluyor? Gecekondüsü var.
Belki de standarttır ya.
Ha?
Standart da olabilir. Binalar hep standart gözüküyor zaten, baksana.
Biri büyük, biri küçük olmaz yani.
Şu hükümet konağı mıymış şu bir koca bina?
Okul olabilir.
Vay be.
Bak orası, oradan alırım ben daireyi. En güzel daireler orada.
Nerede?
Şu karşısı.
Hükümet konağı diyor orası.
Ha şey.
Devlet binası orası.
Burada ne olur? Kaymakam olur. Başka bir şey olmaz.
Biz buradan gelmedik. Bir de ileriden çıktık. Devam edelim.
Burada belediye olur, kaymakam olur. Başka olmaz. Değil mi? En yükseği kaymakam da.
Daha karakol var burada. Emniyet müdürlüğü var.
Karakollardan yüksek kaymakam olur.
Tam onun arkasında zaten. Emniyetin arkasında ben gördüm şeyini. Videosunu seyretmiştim ben.
Burada valilik yok. Kaymakam var. Belediyeden de üstün, karakoldan da üstün. Ona danışacak herkes.
Evet. Burayı zaten vali organize ediyordur herhalde. Valilik görevlileri şey yapıyordur. Belediye, valilik. Belediye de organize ediyordur.
Yusufeli kasabi. Kes kasabi. Masabi masabi. Kes kasabi.
Baba AVM bile var ya. Bak Yusufeli <laughs> AVM yazıyor. Baba Turkcell bayi halledelim burada senin şeyi hattı.
Ha?
Bak kaymakamlık da şunun arkasındaydı işte. Bu,
İlçe Emniyet Müdür Amirliği.
aha, kaymakamlık yazıyor zaten orada.
Polis Merkez Amirliği.
Aha.
Müdürlük yok burada.
Nerede?
Yok yani. Buraya amirlik vermişler, müdürlük yok.
Buradan mı çıkmıştık? Yok. Devam edelim bakalım ileri. Değişik yerden gidelim aç.
Ama burada milletin halisini takmış bile yok.
He?
Perdelerini merdelerini yapmamışlar ama.
Millet kendi yerleşecek baba. O evin içinde yapacak hali yok diyor. Eski evindeki perdeleri taksın.
Çoruh 34 plaka gelmiş amına. Bunlar şeyde İstanbul'dan da şey yapıyorlar.
Salih kim katılmış bize?
Sekmen. Sekmen 0555 falan. Çıkmış zaten.
Hoş gelmiş diye.
Çıkmış.
Hoş gelmiş diye. Yusufeli Belediyesi'nin arabasına bak. Emniyet teşkilatı gibi. He. <laughs>
Ama burası bittiğinde çok güzel bir yer olacak belli yani. İnşaatlar falan bitsin, görüntüsü çok güzel olacak.
Ya şu anda yollar daha tamamlanmadı. Acil taşıyorlar da su tutmaya başladılar ya. Aciliyeti var şu anda. Ama evler bitmiş. Evler taşındı yani. Dükkanların çoğu taşınmış. En son şeyi taşımak istiyorlardı. Sanayi yetişmemişti. Sanayiyi taşımak istiyorlar.
O nasıl kalmıyor ya?
İtfaiye orman işleri.
Tekerleri çok büyük ya.
Benden çekiş.
Arazöz diyorlar ya, arazöz işte o. Yangın söndürmeye falan da bunlar giriyorlar.
Eski ama belli ya. Eski araba.
Oğlum o arazi taşıdı zaten.
Mercedes ama Mercedes.
Dört çeker onlar, ormanda geziyor.
Mercedes marka olduğu için eskiyse de kullanılıyor.
Ay benim araba geliyor. Ne biçim geliyor amına koyayım.
İstiyorsan alalım sana ondan bir tane baba.
O çok büyük be.
Ay.
Yok şu diyor Mert.
Otomatik olursa alırım oğlum ya. Temiz araba ne oğlum. Benim yaşayacağım.
Aa, Tata.
35.
<laughs> Tata var orada bir tane.
Ha? He. Kırmızı mıydı?
Aynen senin araban aynı. Bu kırmızı değil de bordo.
Ha.
Seninki de bordoydu zaten.
İtfaiye solda.
Belki benim arabayı buraya götürdüler ha. Aldılar.
Sen kime verdin onu?
<clears throat> Sattım ne bileyim çoğu.
Yine bir galeriye mi verdin?
Ne?
Galeriye mi verdin?
He şeye. Silivri'de. Onu verdim şeyi aldım ya poloyu. Üstüne 10 lira da üstüne verdim amına koyayım o zaman.
Ne kadar verdin işte?
Çek vardı bende bir çek onu.
Onu kaçtan verdin?
Ha?
Tata'yı kaçtan verdin?
Takaya 23 saydı. Pahalıyı da 30.
Yine o zamanın dönemine göre 23 idare eder ya.
Ne? 20 ilçe peşin almıştım zaten ben onu.
İspir Bayburt diyor. Bak şuradan kayacaksın herhalde.
Yok oraya git çıkmıyoruz ha. Çıkacağım birazdan çıkarız.
Tünel açık bak, tünele giriyorlar.
He?
Tünelden giriyor adam.
O tünelden değil, o tünel çalışıyor mu ki? Açılmadı ki daha.
Aha gidiyor işte adam.
Demek ileriden çıkıyor bir yerden.
Ya da <laughs> yanlışlıkla girdi. Ama gitti yani.
Ama kapat. Hayır canım, kapatırlar öbür türlü olsa tüneli.
Oğlum geldiğin yoldan gitsene.
Sen dedin ya şeyden gidelim İspir'den.
İsmi'den gitseniz çok şey olur ya.
Çok dolaşırız.
Dolaşırız ama o kadar da yok belki de.
He? Hemen İspir'e çıkıyor mu burası?
Ovit'ten gidelim. Ovit'ten. İspir Ovit.
Orada.
Vadiyi de görür orada belki vadi oradadır.
Öyle mi yapalım?
<clears throat> Bilmiyorum nasıl istersen öyle git. Ben karışmıyorum. Artvin Erzurum.
Şehir merkezinde de mi dolaştık işte. Orası şehir merkezi. Şu yukarılar yerleşim filan. He? Şu dağlar yerleşim. Kapatalım bunu.
Bitir diyeceğim.